Söylüyorum. Beş gündür özellikle her namazın sonunda Allah'a şükrediyorum. Diyorum ki ya Rab, iyi ki bir belediye başkanlığı yapıyorum. Çünkü bu hiz-, bu başkanlık sayesinde bu necip millete, bu güzel millete bizleri hizmetkar ettiğin için Rabbim sana şükürler olsun diyorum. Ve son söz olarak her akşam söylüyoruz. Az evvel değerli sanatçımız da söyledi. O emir gelene kadar bu ülkeyi yöneten hükümetimizden, başkumandanımızdan emir gelene kadar bu meydanları bırakmayacağınıza söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Söz veriyor musunuz? Tabii unuttum. Emniyet güçlerimiz var. Hakikaten bu sıkıntıyı bertaraf etme adına mücadele eden emniyet teşkilatımıza teşekkür ediyorum. Bir teşekkür de her ne kadar o soysuzlar, o teröristler lanetliyor olduğumuz kadar asıl o peygamber ocağından, o Mehmetçik'ten aslanlar gibi başta Genelkurmay Başkanımız olmak üzere bu darbeye dur diyen Mehmetçiğimize teşekkür ediyorum. Ve az evvel değerli sanatçımız söyledi, bir binbaşıdan örnek verdi. Bizim de aramızda şu anda gerçekten bizimle beraber mücadele eden bölgemizin jandarma komutanı Caner Binbaşı yanımda, ona teşekkür ediyor ve buraya davet ediyorum. İşte Mehmetçik burada. Soysuzlar, siz neredesiniz? Teröristler neredesiniz? İşte aslan gibi Mehmetçik burada. Hepinize Allah'a emanet ediyor. Hayırlı akşamlar diliyorum.